Selamlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım yapacağım sizler için arkadaşlar. Ve şimdi yapacağım açılımda da aklındaki kişinin seninle derdi ne diyeceğiz. Bakalım kişi içini nasıl dökecek size. Yani birazcık kişiyi konuşturmuş olacağız. İnşallah farkındalık dolu, inşallah sizlere etki eden bir açılım olsun. Tüm niyetlerimi her zaman bu yönde alıyorum biliyorsunuz. Sizler de lütfen hızlıca niyetlerinizi alınız. E, ve tabii ki bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. E, çünkü ben sadece bunu yapan arkadaşlarım için yolluyorum tüm güzel enerjilerimi, niyetlerimi. E, ve buna da teşekkür, e, buna da dikkat ederseniz teşekkür ederim. Çünkü bu da bizim aramızdaki bir alma verme dengesi arkadaşlar. E, çünkü bakıyorum sadece izleyip çıkan arkadaşlar var. İzliyorlar, burada farkındalık elde ediyorlar ama oraya bir beğeni bile e, basmıyorlar ki bunlar ücretsiz biliyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Abone olduğunuzda, yorum yaptığınızda, beğeni attığınızda. E, ama benim için çok katkısı oluyor. Çünkü ben bu şekilde yaptığım işin amacına ulaşıp ulaşmadığını anlıyorum. Dolayısıyla bu benim için çok önemli bir geri dönüt arkadaşlar. Ben nasıl sizleri burada mutlu etmek için uğraşıyorsam, çabalıyorsam, sizleri aydınlatmak için uğraşıyorsam sizler de lütfen bu şekilde e, davranın. E, bu konuda lütfen hassas olalım. Ve tabii ki sizin gibi bu videolara ihtiyacı olan, kafasına takılı kalan soruların cevabını, cevabını arayan arkadaşlarım için de e, onların da bu videolara ulaşması açısından beğeni yapmanız, yorum yapmanız, abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Belki de şu anda bu videoya ihtiyacı olan bir arkadaşım vardır. Dolayısıyla bu anlamda da bir başka arkadaşınıza destek atmış olacaksınız. Bu da gerçekten çok kıymetli. Evet, teşekkür ediyorum gereken hassasiyeti gösteren arkadaşlarım için. Dediğim gibi sadece bu arkadaşlarım için niyet alıyorum. Tüm güzellikler, tüm güzel enerjiler bu insanlara aksın. Ve çok çok teşekkür ediyorum bu arkadaşlarıma. Peki, şimdi genel olarak aklınızdaki kişinin enerjisiyle bir başlayalım bakalım arkadaşlar. Sonra da sizinle derdi neymiş bir konuşturalım bakalım, ağzından ne gibi laflar alacağız. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Bir söyle bakalım. Genel anlamda durumun, halin, ahvalin nedir? Bir öğrenelim. Genel durumlara bakıyoruz. Evet, son derece maskülen enerjilerde aklınızdaki kişi arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim.
E, ve bunun dışında da bir şeylere sahip olma güdüsü, dürtüsü çok fazla. Şimdi e, avcı diye tabir edeceğim ama hani doğru da bir kavram olacak aslında. Böyle avcı olmayı seven, bir şeylerin peşinden koşturmayı seven bir kişi. Yani koşturduğu zaman zevk alıyor, koşturduğu zaman, e, elde ettiği zaman e, tatmine ulaşan biri. Yani böyle avcı, koşturayım, yakalayayım, zor olsun, güç olsun dediği enerjilerde ve şu anda sanki böyle bir şeylerin üstünde e, tam da dediğim gibi böyle pusuda bekleyen bir avcı enerjisinde arkadaşlar. Özellikle de kendisiyle ilgili fırsatlar, hayatıyla ilgili düzenlemeler, hayatını değiştirecek, dönüştürecek fırsatlar, işler ya da insanlar, bunlarla ilgili böyle yakın bir takip enerjisi içinde. Yani o fırsatı değerlendireyim, aman o fırsatı kaçırmayayım şeklinde yoğun bir takibi var diyebilirim. Hatta şey yapıyor olabilir, kendi işine yarayacak, kendini pek çok konuda ilerletecek insanlarla bir arada olmayı seçip aslında diğer insanlarla da bağını koparma durumu içinde olabilir ya da bunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ve bu kişi için şu anda bolluk anlamında kendini kanıtlamak çok önemli. İşte zenginlik, lükse sahip olmak, parasal anlamda iyi yerlere gelebilmek o kadar önemli ki. Ve burada da aynı şey çıkmış. Kendisine bu konuda yardımcı olacak, destek olacak insanları arıyor. Yani bana diyor el verin ve ben bir şekilde buraya ulaşayım. Dolayısıyla hani nüfuzlu, maddi durumu iyi, güçlü insanlara da ayrı bir çekiliyor diyebilirim. <coughs> Bu durumdan <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar, sürekli konuştuğum için yani bunu mazur görün. Ee, dolayısıyla e, bu şekilde bu insanlara karşı bir çekimi var. Ee, bir zaafı var, öyle söyleyeyim. Ve bu kişi maskülen enerjilerde şu anda. Tamamıyla böyle kendi e, eril gücünü öne çıkarmak, kendini göstermek, kendi dediğini yaptırmak e, ve iş bitirici pozisyonda. Ve en önemlisi de bir şeylere odaklanmaya başlamış gibi arkadaşlar. Eğer dikkati dağınık bir insansa ya da belki önceden beri odaklanan biri, bilemiyorum ama anlık enerjilerde e, fokus kartını verdi. Yani odaklanmayı seviyor. Ve bu odakta kendi gücünü de e, hem başkalarından aldığı yardım hem de kendi gücünü de ortaya koyma durumu söz konusu. Ve sanki böyle kafasına bir şey koymuş, bir şey takmış, oraya odaklanmış gibi. Bakın bu bir insan olabilir, bu bir durum olabilir, bu bir iş olabilir, bu bir kariyer planlaması olabilir, eğitim olabilir ama bir şeye böyle kafayı takmış, oraya odaklanmış ve hedefe kilitlenmiş ve o maskülen enerjisiyle ben bunu alırım, ben bunu yaparım babında ilerliyor.
Ve bu kişi anlık enerjilerde sahip olma güdüsü demiştik ya, sahip olma güdüsü e, konusunda kendini e, çok böyle yükseklerde tutuyor. Çünkü niye? Koruyor arkadaşlar. Sahip olduğu her şey ne olursa olsun. Bu ailesi olur, bu sahip olduğu çok küçük bir şey olur, bu maddiyatı olur. İşte biraz böyle cimri enerjilerde bunları korumak, bunlara laf söyletmemek, bunların üzerine titremek. Yani aşırı bir koruma durumu söz konusu. Sahip olduğu her şeyle ilgili, özellikle aileyle ilgili de böyle bir savunmacı ve korunmacı durumu var. Ama bunun dışında da dediğim gibi bu kişi sahip olduğu en küçük şey için bile korumacı, kollayıcı bir süreç içinde. Ve biraz böyle kendi vizyonunu oturtmaya çalışan bir insan. Belli ki bazı planlar, programlar amacına ulaşamamış. Dolayısıyla burada vizyon anlamında, proje anlamında, plan anlamında bazı ufak tefek değişiklikler olmuş. Ama bunu yaptığı için pişman değil. Bunun onu kendini daha iyiye götüreceğini düşünüyor. Eski planlar işe yaramadı. Şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım. Şimdi yeni bir yoldan gitmek lazım diyor arkadaşlar. Ve şu anda güven duygusu gerçekten çok ön planda. İnsanlara güvenmek ve onlara güven sağlamak bu kişi için çok önemli ve yaşamın küçük zevklerinden, küçük anlarından haz almaya çalışıyor bu kişi. Küçük anları değerlendiriyor. Belki bulduğu kısa molalarda bir takım kaçamaklar yapıyor. Kaçamak derken yani tabiata kaçmak gibi, deniz kıyısına kaçmak gibi, doğayla iç içe olmak gibi ya da kendi başına sakin ve dingin kalabilmek gibi bu tarz zenginlikler bu kişi için şu anda önemli gibi. Çünkü normalde de kendine çok fazla zaman ayıramayan biri gibi gözüküyor burada. Evet, bunlar kişinin genel durumuydu arkadaşlar. Şimdi bir bakalım acaba sizinle derdi neymiş aklınızdaki insanın? Bir soralım bakalım. Sizinle derdi neymiş? Bir açıklasın, söylesin, bir konuşturalım aklınızdaki kişiyi. Sizinle alıp veremediği nelermiş? Evet, bakın aslan kartını kendi attı arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi olayları yönetmek istiyor. Olayları yönetmek, süreci yönetmek, sizinle olan diyaloğunda olayların hakimi olmak. Bakın demek ki e, dertlerinden biri, dertlerinden biri bu. Bir bakalım, güç sahibi olmak, otorite sahibi olmak, işte benim dediğim, benim sözümden çıkma, ben ne dersem onu yap şeklinde çoğaltabiliriz. Tabii ki siz bunu kendi ilişkinize göre yorumlayın. Bu kişi için önemli gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir bakalım devamında neler gelecek. Şuradan da alalım.
Şimdi normalde bu aklınızdaki kişi arkadaşlar kendi dünyasında erkini, erkeni yani gücünü kanıtlay- kanıtlayamamış bir kişi olabilir. Ee, hani biraz evvel dedik ya, birilerinin yardımına çok fazla ihtiyaç duyuyor. Onu böyle kalkındıracak, onu çok iyi bir pozisyona <clears throat> getirecek insanlara ihtiyaç duyuyor demiştik. Evet, kendine de güveniyor bu konuda ama sanki başkalarının teşviği şu anda çok önemli gibi. Çünkü belki parası yoktur, belki maddiyatı kötüdür, belki işte çevresi kısıtlıdır, ailesi imkan vermiyordur vesaire vesaire. Dolayısıyla burada kişi bana kalırsa sizin bağlantınızda dış dünyada elde edemediği erki yani gücü e, kullanmak istiyor. Yani belki de bunu kullanabildiği, kendini gösterebildiği, olayları yönettiği tek alan sizin ilişkiniz olabilir. Bakın böyle bir tablo çıktı burada. Çünkü bu kişi diyor ki benim diyor e, normalde dünyam karanlık. Yani aslında pek çok konuda ümitsizim, pek çok konuda bir şey başaramayacağımı düşünüyorum. Hemen yılgınlığa uğruyorum. Yani karanlık bir dünyam var. Fakat sen bana bu dünyada iyi geliyorsun diyor. Bu karanlık dünyada bana iyi gelen bir şeysin ve ben seninle pek çok konuda olgunlaşıyorum. Pek çok konuda bir şeyleri öğreniyorum. E, fakat dış dünyada yakalayamadığım otoriteyi sana karşı kullanmak istiyorum diyor. Bakın bu kişinin böyle bir durumu var. Yani size karşı her zaman güçlü, her zaman otoriter. Ee, belki dış dünyada yaşadığı eziklikleri e, sizin dünyanıza yansıtıp sizi eziyor olabilir. Ama bir şekilde hakimiyetim altında olacaksın diyen bir bakış açısı var. Demek ki bu kişinin en önemli derdi bu arkadaşlar. Ee, bir şeylerin acısını da sizden çıkarıyor olabilir. Ve e, bu kişi şunu söylüyor. Diyor ki e, arada eğer bir mesafe farkı varsa arkadaşlar, e, bu mesafe farkının e, sizin için yaşadığı dezavantajlardan bahsediyor. Ve diyor ki çok özledim ama durmak zorundayım. Durmak zorundayım ve bunu bir tek yaşayan bilir. Demek ki burada kişinin derdi, niyeti ilişkide durmak. Çok fazla aksiyon almak değil. E, hatta sürekli bunu yaşıyoruz diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada kişi dur, durağan enerjilerde, özellikle aklınızdaki kişi biraz böyle dişil enerji gibi almaya e, meyilli, eyleme geçmede zorlanan biri olabilir. Dolayısıyla buradaki niyetlerinden biri durmak, e, biraz daha böyle talep etmek, ve sizi aksiyona geçirmek arkadaşlar. Bakın yani hakimiyet kurmak istiyor evet, ama normalde hakimiyet kurmak isteyen bir kişi maskülen enerjilerde olan biri ne yapar? Kendisi aksiyon gösterir. Ama burada tam tersi, çok özlediği halde uzak durmak zorunda olan biri var. Bunu da siz biliyorsunuz sebeplerinin ne olduğunu ve biraz daha böyle talepkar ve karşısındakini eyleme geçirmeye çalışan bir modu var. Yani sizinle diyaloğunda derdi bu arkadaşlar. Sizin harekete geçmeniz, sizin aramanız, sizin sormanız, sizin böyle bir şeyler yapmanız, pohpohlamanız. Bu kişi böyle bir enerjide. Ee, ve şunu söylüyor bir diğer durumda arkadaşlar. Ee, bazı şeyler doğru zamanda, doğru yerde olmadı diyor. Bakın bir diğer derdi de bu kişinin. Şimdi tanıştığınız anda doğru bir zamanlama olmamış olabilir. Konuşmalarınız doğru yerde, doğru zamanda olmamış olabilir. Verdiğiniz tepkiler, yaşanan durumlar. Burada zaman ve yer konusunda bir sıkıntı olduğunu söylüyor ve dolayısıyla da bu kişinin diğer bir derdi de bu. Yani belki de şu anda durmasının sebebi bu, uzak durmasının sebebi doğru anı, doğru yeri, doğru kelimeyi, doğru cümleyi yakalamak. İşte bu yüzden de evet bir şeyleri çok istiyorum. Evet artık yıldızımız parlasın. Evet artık şanslı zamanlar yaşayalım. Yüzümüz gülsün, enerjimiz yüksek olsun istiyorum. Ama şu anda bunu yapamıyorum. Çünkü doğru yer doğru zaman değil diyor. Bakın bu kişinin zihnindeki bir diğer durum da buymuş. Ee, ve diğer bir durum arkadaşlar, e, bu kişi e, ya da siz karşılıklı da olabilir. Bencil tutumlar e, sergilemiş olabilirsiniz. Kin, nefret, düşmanlık araya girmiş olabilir. Hatta bir kısmınız için üçüncü kişilerin varlığı, üçüncü kişilerin lafı, sözü araya girmiş olabilir. Bunu da dile getirmek istiyor. Yani diyor ki bu da benim dertlerimden biri. İşte gereksiz bir bencillik yaşattıysanız birbirinize, işte aradaki duygular kine dönüştüyse ya da üçüncü kişilerin ağzına bakıldıysa, bakın bu da arada bir düşmanlık, kin, soğuma durumlarına yol açmış olabilir. Belki o yüzden de doğru yer doğru zaman değil diyor olabilir. Ve uzak durmak zorundayım, çok özledim. Çok özledim ama uzak durmak zorundayım diyor olabilir arkadaşlar. Ve bu kişi aslında şunu söylüyor, diyor ki bizim aramızdaki en önemli sınandığımız konu sabır. Evet, bir şeyler hakkında çok acele ettik. Belki yanlış zamanda yanlış hamleler, yanlış sözler sarf ettik. Neden? Aceleden. Ama artık acele değil, aceleden kaçındığımız, sabretmeyi öğrendiğimiz bir ilişki istiyorum. Çünkü bana kalırsa bu ilişki bize sabretmeyi deneyimlememiz için, öğrenmemiz için gönderildi, getirildi ve biz o yüzden yaşıyoruz diyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Dolayısıyla e, şu anda niyetlerinde e, aceleden kaçınmak, sabır ile sınandığınızın farkında olmak ve bunu deneyimlemek durumu var.
Ve bu kişi arkadaşlar şunu söylüyor. Bakın burada da zaman kartını verdi. Zaman ve sabır. Kişinin derdi zaman ve sabır. Yani çözülemeyen meselelerin zamana bırakılması, doğru zamanı beklemek. Bakın tam üç kartta aslında farklı cümlelerle aynı şeyin altı çiziliyor. Doğru zamanı beklemek, akışına bırakmak ve zamana ihtiyacı olan durumlar. Aramızda zamana ihtiyacı olan durumlar var. O yüzden de acele etmeyelim, sabırlı hareket edelim. Öncesinde sabırsız bir şekilde davrandık. Ne olduğunu gördün, ne olduğunu, ne bittiğini gördün. Yine aynı şeyi yaşamak istemiyorum diyor. Hatta bir kısmınız ailevi mevzularla sınanmış olabilirsiniz. Bir kısmınız belki evliydiniz, evliliğiniz sona erme aşamasına geldi ya da sona erdi. Ya da evlilik hayalleri, yuva hayalleri kurarken, aynı çatı altında olalım derken bir takım süreçler yaşamışsınız. Ama <clears throat> kişi şunu söylüyor, diyor ki zamana bırakırsak galiba biz de başkaları gibi artık güzel bir refaha ereceğiz. Güzel bir yola gireceğiz. Ama öncelikle bu zaman olmalı. Biliyorum sen benim diyor kaderimdesin, kaderimdesin. Hatta bu kişi sizinle e, tekrar bir araya geleceğini düşünüyor arkadaşlar. E, ailevi e, aile kurmak, aynı çatı altında olmak, yuva kurmak. Hani bu istekleri var ve sanki kaderinde yazılı olan kişinin siz olduğunu düşünüyor. Bu konularla ilgili olarak da yani işte evleneceksem senle evleneyim. Ya da tekrar ikinci bir şansım olacaksa onu senden yana kullanayım babında. E, alın yazımızda var olan bir ilişki, kaderin getirdiklerinden kaçamadık, yazgımızdan kaçamadık ama biliyorum ki sen benim alın yazımda varsın ve tüm bu yaşadıklarımız aslında kaderin birer oyunuydu. Bunları yaşamak gerekiyordu. Sabırla sınandığımızı unutma ama biliyorum ki sen benim kaderimde olan birisin diyor arkadaşlar. Evet, kişinin sizinle ilgili dertleri, niyetleri bu şekildeymiş. Böyle açıkladı bizlere. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur arkadaşlar. Son olarak tabii ki farkındalık cümleleri de seçmek istiyorum sizler için. Evet, bakalım bu da kartımız bize ne söyledi? Nezaketle öfkenin üstesinden gel, cömertlikle cimriliğin üstesinden gel, doğruyla hilenin üstesinden gel dedi. Ne kadar güzel, ne kadar muazzam bir olumlama. Evet, şöyle söylüyor arkadaşlar, biraz okumak istiyorum sizlere. Öfke enerji barındırır, onu fırlatıp atamazsın. O senin enerjindir. Onu fırlatıp atmak seni güçsüzleştirir. Enerjiler fırlatıp atılmak için değil, dönüştürülmek için vardır. Öfkenin nezaketine dönüşmesine izin ver. Bu simyasal bir süreçtir. Ahlaklılık değil, simyadır. Ruhun bilimidir. Meditasyon aracılığıyla öfke yavaş yavaş kaybolur ve onun, ve onun enerjisi açığa çıkar. Nezakete dönüşür.
Büyük bir öfke yaşadığında nezaket için olağanüstü bir potansiyele sahip olduğunu bilmek seni şaşırtacaktır. Öfke yalnızca senin büyük bir enerjiye sahip olduğunu gösterir. Öfkesiz insan etkisizdir, enerjisi yoktur. Öfkelenemeyen bir insan da nazik olamaz. Cimriliği bastırma, cimriliği yok etme ama cömertlikle onu cömert bir bilince, paylaşıma dönüştür dedi. Evet, yani ne diyor bize burada e, Osho? Diyor ki e, duygularını bastırma, sadece onları dönüştür. Öfkelendin mi, sinirlendin mi, kıskançlık mı hissettin? Bunları bastırma, bunları dönüştür. Neye dönüştür? Nezakete dönüştür, güzelliğe dönüştür diyor arkadaşlar. Ne kadar önemli, ne kadar önemli. Evet, Rumi'ye bir bakalım bizlere ne söyleyecek. Dinarların padişahı, bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel. Evet, kendinize güvenmeniz gerektiğinden bahsediyor burada da arkadaşlar. Siz kendinize güvenin. Zaten sizinle olmak isteyen her zaman sizinle olacaktır. Size gelecektir. Bir şeyler için ısrar etmek, sürekli talepkar olmak, bunlar güzel şeyler değil. Dolayısıyla siz kendi e, kendinizin en iyi versiyonu olun. O zaman zaten aynı enerjide, aynı frekansta insanlar sizi bulacaktır. Buna inanabilirsiniz. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.